Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle bir mezarlık destesi var. Birkaç kere denedim ama çok ısınamadım. Şimdi 1 vs 1 modunda tekrar denemek istiyorum. Çünkü cadıya çok ağır bir nerf geliyor. Mezarlıktan artık can toplayamayacak. İşe yarar mı yaramaz mı tam bilmiyorum. Bakalım şöyle bir mezarlığı deneyelim. Belki yeni sezonda bunu da kasarız. İlk rakibimizi bulduk. Alinol 66. Konuşamadım yine. Şuna bir şövalye atalım. Aynen. Bait tarzı bir şey geldi sanırım. Şuna bir barbar varili atacağım. Hiç gelmesin. Tamam. Şöyle bir buz büyücüsü. Buz büyücüsü vurdurmaz diye düşünüyorum onları. Güzel. Şöyle arkaya bir korumalar bırakalım. Bir tanesi vurabildi. Gayet güzel. Yani çok saçma bir hooklar geldi. O yüzden bir Goblin Stein'la bir deneyeceğim bakalım şu anlık. Şöyle bir şövalye artı mezarlığımız geldi. Ya şu an zehir atamadığımız için çok vuramayız diye düşünüyorum da. Yine topçu kulesi olduğu için atmak istedim. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir barbar var ile. Şöyle bir korumalar. Barbar varili niye çıkarıyorum ben de bilmiyorum ama. Bu sefer güzel attı pezevenk.
Yay.
Şimdi arkadan bir buz büyücüsüyle çıkalım biz de. Tamam. Ölmedi değil mi o prenses? Tamam. Şöyle bir top. Şöyle bir Goblinstein buraya. Şurada bir barbar var hele. Sağdan biraz hasar yiyebiliriz. Sorun yok. Prenses hala hayatta. Görüyor musunuz? Şaka gibi. Şu prensesi alalım. Çünkü ölmemeye yeminli orada. Başka... Neyse. Şöyle bir buz büyücüsü. Şuna bir korumalar atalım. Şunlara bir top bırakacağım. Onda patlasın. Şimdi Goblinstein'a başlayabiliriz. Şöyle 10 iksir olduğumuzda artı şöyle bir de zehir atalım oraya. Zehiri keşke biraz daha arkalı atsaymışız. Şunu savunmamız lazım. Mezarlık iyi vurdu yalnız. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Ona vurdurmayın. Güzel. Sonra şöyle bir buz büyücüsü.
Şimdi arkadan bir çok... Tamam, şu arkadaki kahpeyi de alacak şekilde vurmamız lazım. Sağ tarafa hemen bir korumaları atalım. Sol tarafa Goblinstein'la devam. Keşke biraz daha bekleseydik mezarlık için. Şimdi arkaya şey atacak, temizleyecek onları, evet. Şöyle bir zehir bıraktım ama alabiliriz şu an. Vurun lan. Çok güzel be. Diğer maça geçelim. Evet, Dufman geldi 3. rakip olarak karşımıza. Artık düzgün desteği oynayan birileri gelsin lütfen ya. Bu duru başlangıcı yaptı. Şöyle bir barbar varili atalım biz. Hem bir şey atmazsa kuleye vururuz. Şöyle bir top. Lan oğlum topa nasıl dönmedin sen? Ana kulemi açayım dedim. Açtım da. Neyse. Biraz şimdi başında hasar vermiş, sıkıntı yok. Birinciye karşı ana kulemizi açmamız güzel oldu. Şimdi hızlı bir deste oynuyor arkadaş. Şöyle bir Goblinstein'ı bırakalım bakalım biz. Fişekçi denemezse Barbar Variliyle şunu keserim. Tamam. Şöyle açıldığında bir Barbar Variliyle keselim. Şu an bu ataktan bir şey beklemiyorum zaten. Sorun yok. Yani Mega Şövalye. Burada da peşimizi bırakmıyor maalesef. Şöyle bir top atalım. Şu arkadaki kahpeyi almamız lazım artık. Güzel, yine iyi çıktık buradan. Yani lig yolu olsun, deneme videoları 1 vs 1 modlar olsun. Yani bu Mega Şövalye, bu insanlar ne buluyor bu kadar, ne oynuyor hiçbir fikrim yok. Yani niye bu kadar çok seviliyor bu kart? Supercell hiçbir şey de yapmıyor. Hani bir dengeleme mengeleme bir şey de getirmiyor. Bu arada mezarlık atacağım burada. Evet, şöyle bir mezarlık sallayalım. Şöyle bir top atalım. Fişekçi kahvesini alalım. Hem de topa biraz hasar verelim. Yani beklediğim hasarı çıkaramadım açıkçası.
Tamam. Şunlara bir korumalar atarız. Topumuz dönmedi ama. Öyle bir sıkıntı var. Güzel, vurdurmadık. Şöyle bir Goblinstein. Biliyorum oraya şey gelecek. Mega Şövalye gelecek ama. Şuraya zehir şart ya. Onlar hiç gelmesin. Şöyle Mega Şövalye de şuna zıplasın. Top dönmeyecek değil mi? Top döner mi lan? Güzel. Top son anda yetişti ama yine de vuracak mı? Yok, vurmayacak. Şimdi tamam, şöyle başlayalım. Biraz hasar yiyeceğiz. Geç kaldık. Şimdi şöyle bir mezarlık. Mega Şövalye gelecek biliyorum oraya, evet. Şöyle bir zehir bir de arkaya şey atar diye. Ama güzel vurduk bence. Şöyle sen şuna zıpla. Tamam, topa gel. Şuraya şey gelir mi? Fişekçi. Tamam, bir şey atmamıza gerek yok. Şöyle bir buz büyücüsüyle başlayalım. Şöyle fişekçiyi hemen değerlendirelim. O hiç gelmesin. Hatta şöyle bir mezarlık direkt. Top yetişmeyecek. Şöyle bir Goblinstein bırakacağım. Özelliğiyle onu alırız. Tamam. Şunlarla beraber. O çok güzel denk geldi be. Şöyle bir şövalye. Şöyle barbar varili, mezarlık artı zehir. Şuraya bir top hemen. Çok güzel vurduk yalnız. Şu kahpeyi de şöyle alalım şeyle. Buz büyücüsüyle. Tamam, bir topumuz daha geldi. Sorun yok. Artı bir şövalye şuraya. Artı bir de mezarlık. Çok güzel. Barbar varili çok güzel oturacak. Bir de zehir. Çok güzel be. Çok güzel aldık. Kahpe fişekçiye çok güzel bir ders verdik valla. Evet, son rakibimizi de bulduk. Bakalım bu arkadaş ne oynuyor. Şöyle X'e mi oynuyorsun? Bir buz büyücüsüyle başlayalım bakalım biz. Büyük ihtimalle X'e oynuyor bu. Artı bir korumalar. X'e atana kadar bir şey atmayacağım. Bir atak yapmayı düşünmüyorum.
Tamam. Şöyle bir zehir bırakalım. Güzel bir zehir fırsatı verdi bize. Şöyle bir Goblinstein. Artı Barbar Varili. Şöyle bir şövalye. Şövalyeden sonra korumalar. Yani artık öl be şerefsiz be. Yani 1000 tane şey attım, artık öl ya. Zehri ben şimdi hangisini atayım ki? Mecbur zehri bunu atacağım yani. Şöyle bir hemen Goblinstein. Artı bir de özellik kullanalım. Goblinstein'i yakın atmamız lazım. Şimdi 2x geliyor. 2x'de artık yavaşça bir ataklara başlayabilirim. Şöyle bir top dikeceğim buraya. Zehirimiz yok tabii ki. Ama şöyle bir mezarlık hata yapacağım. Şuraya bir Goblinstein yetişir mi? Hemen bir özellik. Soldan çok güzel vurduk lan. Alın lan sol tarafa. 30 saniye. 30 saniye sonra orayı alacağız. Şöyle bir top. Artı bir zehir. Şuraya bir top şart. Ölüm be şerefsizler. Burayı zehirle bir alalım da. 6 saniyede herhalde oraya alamaz ya. Güzel, kazandık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Goblinstein mezarlık videomuz da böyleydi. Cadının yerini tutar mı emin değilim. Çünkü onun kadar güven vermiyor bence. O deste kadar güven vermiyor ama bakalım yeni sezonda nasıl olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.